Merhaba arkadaşlar, Deep Fried Dreams'e hoş geldiniz. Ben sunucunuz Berk. Bugünkü videomuzda Samba'nın tırtıklı Maxi <laughs> pesto soslu cipsini inceleyeceğiz. Tadına bakacağız falan filan. Hadi başlayalım. Vallahi kokusuna bakacak olursak gayet güzel kokuyor. Üstüne üstlük pesto gibi de kokuyor. İlginçtir ki aslında Samba A yüz bir'in yaptığını bildiğim ucuz cips çeşidi ama güzel de kokuyor. Hadi tadına bakalım. Gördüğünüz üzere üzerinde baharat tanecikleri falan filan da var. İlk izlenimlerime bakacak olursak bence başarılı bir cips olmuş. Hem bayağı tırtıklı, hem patates tadı da güzel geliyor. Üstüne üstlük pesto sosu tadı da güzel geliyor. Bunu bekliyor muydum? Açıkçası tam olarak beklemiyordum ama bu benim için güzel bir sürpriz oldu. Son bir lokma daha. Evet arkadaşlar. Samba tırtıklı Maxi pesto sosu çeşnili cipsin tadına baktık. Bence gayet güzel. A yüz birlerde bulunuyor. Almanızı öneririm, denemenizi öneririm kendiniz için. Hem pesto sosu tadını yakalamışlar hem de kokusunu. O yüzden başarılı buldum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay.